Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber Fortnite oynayacağız.
Frigo Camelo.
Ben bu hesabı kasmıştım arkadaşımla beraber.
Orangutini Ananasini.
Böyle hesabımız böyle. Beğendiyseniz yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Çoğunuz bu oyunu biliyorsunuzdur zaten. Amacımız para kazanıp İtalyan beyin çürütücüler almak ve çalabiliyoruz.
Frigo Camelo.
Hesabı istediğim yapabilirim.
Chimpanzini Bananini.
Şimpanzini satıyorum. Tamam. Zaten güzel. Şimpanzini ve Şef Grabra Kadabra'yı satıyoruz.
Frigo Camelo.
Arkadaşlar yerimize bakalım. 30 saniyemiz var arkadaşlar. Ve 30 saniye, 60 saniyede bir, dakikada bir yerimiz açılıp kapanıyor arkadaşlar.
Bananita Dolfinita.
Arkadaşlar mesela adamın base'i açık. Bakalım bakalım neler var. Bir şey yokmuş arkadaşlar.
Chef Crabracadabra.
Arkadaşlar herhalde şu an yerimiz açılmış olabilir. Açılmamış.
Cappuccino Assassino.
Para toplayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz paramız 25 bin.
Chimpanzini Bananini.
Aa yanlış dedim, 25 milyon. 26 oldu arkadaşlar. Güzel.
Chef Crabracadabra.
Gidiyorum video. Arkadaşlar bakın şöyle size tokat atmayı da göstereyim. Gördüğünüz arkadaşlar. Tokat böyle atılıyor. Dur atamadım. Bakın böyle. Sonra uçuruyoruz adamları. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber yeni brainrotlar alacağız. Yanlış demiş olabilirim, pardon. Arkadaşlar yerime biri geldi.
Cappuccino Assassino.
Oo arkadaşlar öldürdüm.
Frigo Orangutini Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino.
Evet arkadaşlar şimdi brainrot alacağız.
Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Chef Crabracadabra.
Arkadaşlar yerimiz açıldı.
Orangutini ananasini.
Arkadaşlar bir şeyimizi çaldılar. Hemen orangutan ananasimizi tokat atmamız gerek arkadaşlar. Arkadaşlar orangutan anasimizi çaldı ama ben aldım az önce.
Chimpanzini bananini.
Tokat atınca çalamıyorlar. Ve base'imize geri ışınlanıyor.
Tralalero tralala.
Arkadaşlar mesela adamın şu an base'i açık ve buradan bir şeyler çalacağım.
Tralalero tralala.
Şimdi.
Orangutini ananasini.
Arkadaşlar şimdi bir şey çaldım adamdan. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yerimize koydum. Bakın bunu aldık. Arkadaşlar şimdi güzel şeyler var mı diye bakayım. Evet arkadaşlar çok iyi bir şeyler yokmuş.
Trulimero trulicina.
Arkadaşlar orangutan ananasıyı almam gerekiyor.
Bombardiro crocodilo.
Bir şeyim çalındı. Bombardino. Arkadaşlar yerimizi açık unuttuk. Kim çaldı arkadaşlar? Orada arkadaşlar.
Orangutini ananasini.
Arkadaşlar her şeyimiz çalınıyor.
Frigo camelo.
Yerimi kapat. Arkadaşlar özür dilerim. Şimdi bu alacaklarımı onlardan giriş alma vakti geldi.
Bombombini gusini.
Pro modumu açıyorum.
Tim Cheese. Bombombini gusini. Abracadabra.
Arkadaşlar dövüyorlar.
Bombombini gusini.
Arkadaşlar yerimi aldım beleşe. Arkadaşlar vuruyorum.
Bombombini gusini. Bombombini gusini.
Arkadaşlar vuruyorlar. Arkadaşlar benim yerime gidiyor.
Bombombini gusini.
Arkadaşlar. Arkadaşlar adam alacak. Hayır yeri açık.
Tralalero tralala.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Rainbow Freak. Ta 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 sahur var.
Ta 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 sahur. Ta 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 sahur.
Değil mi?
Ta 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 sahur.
Arkadaşlar ta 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 sahur nerede?
Ta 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 sahur. Ta ta sahur.
Daha gelmedi mi? Ta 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 sahurumuz nerede arkadaşlar?
Ta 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 sahur.
Yok.
Bombombini gusini. Ta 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 sahur.
Arkadaşlar iğrenç oynuyorum.
Brr brr patapim. Ta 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 sahur. Ta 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 sahur. Brr brr patapim.
Arkadaşlar söz geri onlardan alacağım.
Ta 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 sahur.
Yerimizden ayrılmamız gerekiyormuş.
Ta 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 sahur.
Ayrılmamamız gerekiyormuş arkadaşlar. Onu anladık. Başladı. Evet arkadaşlar. Paralarımızı toplayalım.
Chimpanzini bananini.
Git lan. Tamam, satacağım, git. Aç videoyu. Arkadaşlar, base'imize girdi iki tane salak. Arkadaşlar, birini öldürdüm.
Orangutini Ananasini.
Arkadaşlar, diğeri öldü mü? Ölmedi. Arkadaşlar, beni öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar, öleceğim. Oo, vuruyor. Arkadaşlar, vurup vurup duruyor. Evet arkadaşlar. O arkadaşlar, çok güzel vurdum sonunda. Arkadaşlar, yerimiz açılıyor.
Tralalero tralala. Chef Brabra.
Evet arkadaşlar, onları dışarı attım.
Brr brr patapim.
Şimdi balerina cappuccino'ları satacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, en zengin olduğumuz için herkes bizim yerimize toplanmış. Arkadaşlar, adamın yeri açık. Benimki de çok az almamış. Arkadaşlar, birazdan başka bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar, böyle paraları toplayalım. Arkadaşlar, yanlış demişim, şu an biz ikinci sıradayız. Biz kod yeşiliz. Bakın, 38.
Orangutini Ananasini.
Arkadaşlar, Orangutini Ananasini'mizi aldılar.
Tralalero tralala.
Arkadaşlar, telafi edeceğim gerçekten de.
Bombardiro crocodilo.
Bir.
Bombardiro.